Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Candy's'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son üçüncü gecede mi ne kalmıştık? Hatta e, dörde geçmiştik. dörtte kaldık. Old Candy ve Blank açılmıştı son şeyde. Dilerseniz hemen oyunumuza geçelim. Evet, e, geldik bizim yine mekana aynı şekilde. E, bunu mutelesek mi? Aynen, bir muteleyelim direkt. Zaten dördüncü gecede bizim bildiğimiz aynı şeyler. Çok bir farklılık falan yok. Şöyle bakalım. Ee, bir önceki bölümde Old Candy açılmıştı Parts and Service odasında. Bu Penguin'in e, odasında işte. Onun dışında Blank'i açmıştık. Blank'ten hala korkuyorum. Ee, o şekil yani. Aynen zaten direkt aynen Penguen geçmiş harekete. Şöyle biraz daha gezelim. Penguen burada. Ee, şey, aha bak bak. Old Cat, Old Candy, Old Cat ne oğlum? Old Candy direkt harekete geçmiş. Aha bu arada kendi gelmiş. Direkt git bakalım. Aynen. Benim şu an en korktuğum aralarında... Aa bak bak bu da abi bu gece çok zorluyor ya bu gece. Abi oğlum ne oluyor lan? Beyler sakin ha. Aha. Direkt harekete geçmişler. Ben şeyden korkuyorum. Bu arada size gerçi spoiler vermeyeyim. Vermiyorum abi, spoiler vermeyeceğim, vazgeçtim. Sadece aha penguen gelmiş gene. İleri bölümlerde ee, Red diye bir karakterimiz var sanırım ama hiçbir bilgim yok. Sadece adının Red olduğunu biliyorum. Bu beşinci ya da altıncı gecedeki şeyde geçiyor. Önce bu geceyi geçmemiz lazım bizim. Aha oğlum bu gene çıkmış lan buradan. Hadi bakalım. Dakika bir. Baksana saat iki. Gerçi ikiye göre seksen gayet iyi ya. Aha. Burayı kapatalım. Aha gitti. Yolladık. Okey, gayet iyiyiz ya. Ama zorluyor bayağı bak. Daha iki saat. Gerçi iki o kadar şey bir saat değil ama. Direkt darlamaya başladılar. Bu arada burada kim var? Gitmiş. Uf, oğlum nefes aldırmadınız lan bana. Burada burada bir eleman daha var. Oğlum harbi diyorum nefes aldırmıyorlar bana şu. Aha bak. Oğlum. Hiç sevmiyorum bunu. Bak aha. Of abi korkunç. Ya nefes almama izin vermiyorlar resmen. Aha Blank mi lan o? Yok tamam. Bu ne lan?
Hey there. Hi.
How you doing, kitty cat?
<gasps> Abi az daha gidiyorduk ha. Lan. Oğlum öleceğiz lan. Abi şaka mı? Son anda yetişmiş olabiliriz. Git. Aha abi var ya reflekse bak ama nefes aldırmıyorlar. Oğlum bu nasıl bir gece? Ben altıda ne yapacağım? Resmen nefes aldırmıyorum. Keseceğim bir yer bile olmadı. Sakin olun lan, daha yeni başladık. Bu arada aklınızda varsa e, spoiler falan bir şekilde artık e, oyunun son gecesinde varsa, hani yazabilecek varsa yazsın. Hepsini inceleyeceğiz çünkü ben bir Shadow Cat meselesi falan görmüştüm. Ee, ama nasıl yapıldığını falan bilmiyorum. Sadece biliyorum. Nasıl yapıldığını bilen falan varsa yazsın. Hadi bakalım. Saat beş ve enerjimiz kısıtlı. Şaka gibi abi, terliyorum şu an. Hadi bakalım. Aha biri geldi. Tamam. Aha. Oğlum aha. Penguen içeri girdi sandım. Aa, oğlum git git lan. Bu arada Old Candy'den hiç haberimiz yok ha. Tamam, o da odaymış. Kapıyı açabiliriz. Abi lütfen saat altı olsun artık. Lütfen. Çok ay, abi. Oha oğlum terliyorum şakasız ya. Of. Of abi. Beşinci gecede ne olacak acaba? Oh. Hadi bakalım. Çok korkuyorum. Evet yine bir e, şeyimiz geldi. Filmimiz. Direkt film demeyeyim hatta buna. Küçük bir animasyon gibi bir şeyimiz geldi. Kamera kaydı. Aha. Candy ve Cindy var. Bu sefer burunlarına basılmıyor. Kesin Puppets var yine solda. Değil mi? Aynen öyle. Buraya işaret ediyor. Oraya bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Uf, direkt mutele mutele. Hatta mutelemesek mi? Beşinci gece ya. Farklı bir şeyler gelebilir. Ya da at muteye gitsin ya. Lanet olsun, ne olabilir. Of abi şaka mı ya? Çok korkuyorum şu an. Bak. Bak direkt çıkmış, tamam mı? Kesin bak. Burada bizim kurtulmamız imkansız gibi bir şey yani. Ama biz yine şansımızı denemek istiyoruz. Abi Old Candy, Old Cat, oh. Old Candy gelmiş. Aha bak bu yine geldi lan buraya. Aha geldi.
Hadi git. Gitti. Gitti mi ama bekle bunun. Ha tamam. Oğlum. Aha biri geldi yine. Hadi böyle böyle idare edersek belki yaparız. Oo oğlum. Şaka mı lan? Ne darladınız böyle? Uf, çok korkuyorum. Lan Old Candy'yi gönderdim. Bir kez daha mı geldi bu herif? Ee, ne yapacağız? Hadi bakalım beyler. Ne olursa olsun ee, bu işi yapacağız. Bir şekilde. Ben bu oyunun Custom Night'ına gireceğim bir şekilde. Ah geldi. Aynen öyle. Hadi oğlum seni hızlı göndereceğim. Aha bu arada. Haydi beyler lütfen. Oğlum bir şey fark ettim. Videoda duyuluyor mu bilmiyorum. Bunların ayak sesi var bu arada. Aha! Oğlum milisaniyeyle kurtardım lan. Aha penguen geldi. Allah çarpsın şu an tel öleceğim. Haydi beyler. Oğlum milisaniyeyle basar basmaz kurtuldum şeyden, denkten. Hadi. Bu gece zor. Bu gece çok zor ama çok eğlenceli. Çünkü boş durduğumuz hiçbir zaman yok. Bak bu bir önceki gece gibi değil mesela. Aha. Tamam. Black Candy, şey Black oğlum Old Candy gelmiş. Direkt yolladık onu. Aha biri geldi. Sağdan geldi. Sağdan da geldi, soldan da geldi. Kapat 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 çabuk. Saat üç. Oğlum çok iyi gidiyoruz ha. İlk defa bu kadar iyiyiz. Tamam, sağdan da soldan da herkesi gönderdik. Hadi bakalım. Aha penguen git lan. Saat üç. altıya kadar dayanmamız lazım. Haydi oğlum. Aha. Beyler kötü bir haberim var size. Beyler bayanlar. Ee, kötü bir haberim var çünkü bu da çıkmış ortaya ve ne yapabiliriz acaba? Oğlum çok pis sıkıştık. Hayır ya, G G bu arada bitti. Bitti. Ya içeri girdi ya. <laughs> Böyle bir hatayı nasıl yapmış olabilirim? Saat üçtü ya. Dayanıyorduk ya. Neyse. Geçelim direkt. Git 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 hemen. Seri. Şimdi bu geceye tekrar başladık. Abi çok darlıyor bizi biliyor musun? Keşke önce Cindy'yi kapatsaydım az önce. Çünkü orada zaten Cindy bayağı beklemiş. Old Cat, Old, Old Candy zaten yeni gelmişti. Aynen direkt zaten bak Old Candy zaten direkt buraya geçmiş. Bir şey diyeceğim, şu çöp kovasını penguen sanıyorum bazen, korkuyorum. Saat üç olsun çabuk hadi seri ya. Allah. Şempanzeden jumpscare yemeyelim. Haydi. Oğlum terledim ya şaka gibi. <gasps> Şuradan bir. Tamam burada daha biri yok. Old Candy nerede? Bu burada. Bu da burada. Tamam. Yolla. Hadi saat üç. Yapabiliriz. Abi geldi. Sağdan geldi. Aha. Şu bir. Şu iki. Değil mi? Buradaydı. Aynen öyle. Sen gittin mi gittin. Sen gittin mi? Sen de gittin. Güzel. Sen hareket... Abi sen yap bakma bana ya. Ben senin bakmanı falan istemiyorum ya. Aha. Baksana gene gene dojladık. Aha Cindy gelmiş. Hadi lan kurtulduk. Bu gece geç. Aha Old Candy gelmiş. Aha Penguen ne Old Candy geldi. Aha. Old Candy nerede gitmiş? Old Candy nerede lan? Haydi beyler. Saat beş. Bir saatimiz kaldı. Bence biz bunu başarırız diye düşünüyorum. Haydi. Aha. Old Candy gelmiş lan, görmedik. Bu gelmiş. Haydi bakalım beyler. Bence başardık gibi. Bence başardık. Bence başardık. Abi. Aha Cindy gelmiş. Hayır lan. Uf çok korktum yani. Aha bu da gelmiş. Sen git. Sen gel. Tamam. Altı ol hadi lan. Bu nasıl zaman kavramı böyle? Hadi. Altı ol artık. Of. Oh be. Oh. Sonunda. Abi çok zordu. Hadi bakalım. Kamera kaydımızı izleyelim. Bakalım ne oluyor.
Blank ve e, Old Cat, Old Candy var. Puppets geldi. Aa. Etraf şeyde bir şey yazıyor ekranın üzerinde, göremedim. Üretim bandında Old Candy var. Oha, ne oluyor? Problem falan dedi. Senin problem. Sen problem gibi bir şey söyle, anlamadım şu an. Ve Puppets gitti. Old Candy ve şey vardı üzerinde. Ve The End mi? Nasıl lan? Bitti mi? Oğlum altıncı gece yok mu? Aa! altıncı gece yok mu lan? Evet, bugün de The End dedik bunu yani. Bayağı iyi oldu. Aslında oyunun bittiğini falan düşündüm ben <laughs> ama oyun bitmemiş. Hala bir altıncı şeyimiz var. Ee, bu videoluk benden bu kadar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hemen buradan like, buradan da abone olmayı unutmayın. Buradan like atın yani kısaca. Buradan da abone olun. Ee, bugünlük benden bu kadar. Daha sonraki videolar için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.